ABCD eşkenar dörtgenmiş ve 3 MBC'de 2 tane ADC'ymiş. Yani ben MBCD'ye 2 alfa dersem ADC'miz 3 alfa olacaktır. BCD dediğim x aslında 3 alfa. ADC ise D açısı yani 2 alfadır. Eşkenar dörtgen olduğu için karşılıklı açılar birbirine eşit. Yani burası da 3 alfa, B açımız da 2 alfadır. Toplamda 10 tane alfa eşittir 360 derece yapıyor. Buradan her iki tarafı 10'a böldüğüm zaman alfa eşittir 36 derece bulunur. Benden x istiyor. X dediğim aslında 2 alfaydı. Bu da 2 çarpı 36'dan x'in 72 derece olduğunu gösterir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. ABCD bir eşkenar dörtgen olduğundan bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Yani ABD BE'ye ve BC'ye eşittir. Diğer taraftan B açısı karşılıklı açılar eşit olduğundan 108 derece olacaktır. Buralarda iki tane ikizkenar var. Yani ben A'ya alfa desem E'nin alt tarafı alfa, E'nin üst tarafına beta dersem C'nin alt tarafı da beta olacaktır. Dikkat edersek burada ABCE bir dörtgen. Dörtgenin iç açılar toplamı 360 derece. Yani 108 derece artı 2 alfa artı 2 beta eşittir 360 derece olacaktır. Buradan 2 parantezinde alfa artı beta 252 derece bulunur. Her iki tarafı 2'ye böldüğüm zaman alfa artı beta eşittir 126 derece olacaktır. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Çünkü benden AEC yani alfa artı beta istiyor. ABCD eşkenar dörtgen ise eşkenar dörtgenin bütün kenar uzunlukları eşit, aynı zamanda yükseklikleri de eşittir. Yani EHX ise DK'mız da X olacak. 4 birim ise dikdörtgen oluşacağından 4 birimdir. Dikkat edersek burada tamamı 10 birim eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğu olarak. O zaman AK'ya 2 birim kaldı. AD'miz de tekrar 10 birim oldu. Ben burada Pisagor teoremi uygularsam x kare artı 2'nin karesi eşittir 10'un karesi geldi. Buradan x kare 96 yapar. Her iki tarafı kök içerisine alacak olursam eğer x eşittir 4 kök 6 santimetre bulunur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. ABCD bir eşkenar dörtgen ve DE eşit 2A demiş. Ben AE'ye K dersem DE'miz 2K olacaktır. Bakın burası K, DE dediğim 2K, yani bir kenar uzunluğum burada 3K. Aynı şekilde 3K olacaktır. Ve yükseklikler de eşkenar dörtgen olduğundan dolayı eşit. Yani H ise H. Dikkat edin, HK 3K. O zaman H 3K ise burası K olacak. DE'miz de 2K bulunacaktır. Alan DEBF bana 28 santimetre kare vermiş. Ben şöyle BD'yi çizersem 2K'lık kısma 2A dersem alanlar oranı tabanlar oranından K'ya A gelecek. Aynı şekilde burası 2A ise 2K'lık kısım yine 2A olacak ve K'ya da A gelecektir. Toplamda 4A'lık alanı bana 28 vermiş. Buradan her iki tarafı 4'e böldüğümde A eşittir 7 santimetre kare bulunur. Benden ABCD eşkenar dörtgenini istiyor. Dolayısıyla alan ABCD toplam 2, 4, 6, A 6 çarpı 7 olacak. Bu da yani 42 santimetre kare bulunur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. AB uzunluğu 48 santimetre ise ve eşkenar dörtgenler de birbirine eşitse 24 24 köşegen uzunlukları ne yapacaktır? Eşit şekilde paylaşacaktır. Diğer taraftan bir eşkenar dörtgenin çevresi 60 ise 4'e böldüğümde bir kenar uzunluğu 15 santimetre olur. Diğer taraftan diyor ki her iki yanda 6 santim sıkıştırılarak şekil 2 elde ediliyor. Yani 6 santim buradan kıstığında 24'ten 6 çıkardım, 18 oldu. Aynı şekilde burası da 6 çıkardığımda 18 olacak. Ve köşegenler birbirini ortaladığından ve dik kestiğinden 9, 9 olarak paylaşacaktır. Ben bir kenar uzunluğunun 15 olduğunu biliyorum ve bu değişmedi. Dikkat edersek burada 9, 12, 15 üçgeni vardır. Dolayısıyla şuraya h dersem KH 12. KH 12 ise HL de aynı şekilde 12 olacaktır. Buradan KL uzunluğum 12 artı 12 toplam 24 santimetre bulunur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. ABCD bir eşkenar dörtgen olduğundan bütün kenar uzunlukları eşittir. Ben E'den B'ye bir doğru çizersem bakın BC 12 santimetre. Aynı şekilde AB de 12 santimetredir. Burada ben biliyorum ki eşkenar dörtgende köşegenler alanı iki eş parçaya böler. Ben şu iki alanı ayrı ayrı hesaplarsam bakın burası 12 çarpı 4 bölü 2 yani 24 santimetre kare olacaktır. Alttaki alan ise 12 çarpı 3 bölü 2'den 36 18 bulunacaktır. O zaman burası 18 santimetre kare, burası da 24 santimetre kare ise bu iki alanın toplamı burayı verecek. Yani burası da 42 santimetre kare olacaktır. Toplam alan da 42 artı 42 yani 84 santimetre kare bulunur. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
ABCD eşkenar dörtgen olduğundan bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Yani DCD 4 kök 3 santimetredir. Burada dikkat edersek DC ile AF birbirine paralel olduğundan kelebek benzerliği uygulayabilirim. Yani CE ile B uzunlukları birbirine eşit olur. Tamamı 4 kök 3 ise buradaki uzunluk 2 kök 3. Aynı şekilde burası da 2 kök 3 olacaktır. Bir dik üçgen var ve bir dik kenar hipotenüsün yarısı ise bu üçgen 30 60 90 üçgendir. Dolayısıyla D açımız 30 derece, C açımız 60 derecedir. 30'un karşısı 2 kök 3 ise 60'ın karşısı bunun kök 3 katı yani 6 olur. Benden alan ABCD istiyor. O zaman alan ABCD taban çarpı yükseklik formülüyle hesaplanabilir. Taban uzunluğum 4 kök 3, yüksekliğim ise 6 santimetredir. Buradan da alan 24 kök 3 santimetre kare bulunur. Doğru cevabımız A seçeneği. ABCD bir eşkenar dörtgen olduğundan dolayı yükseklikleri birbirine eşit olmalı. EH 8 ise DF de 8 olmalı. Dolayısıyla DK 5 santimetre olur. Karşılıklı kenarlar birbirine paralel olduğundan E açısı da 90 derece. Ben burada DEK üçgende Pisagor bağıntısını uygularsam x kare artı 2'nin karesi eşittir 5'in karesi olur. Buradan x kare eşittir 21, x eşittir karekök 21 bulunacaktır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. ABCD eşkenar dörtgeninde EBC üçgeni bir ikizkenarmış. Bakın ben C açısına alfa dersem B açısı da alfa olur. İki iç kenarlarına komşu olmayan bir dış açıdan burası 2 alfa gelecektir. Diğer taraftan BC x ise AB de x. Burada da bir x kenar var. Bakın burası da x kenarlıktan alfa geldi. Yani toplamda 3 tane alfamız 90 derece bulundu. Alfa buradan 30 derece olarak hesaplanır. Alfa yerine 30 derece yazacak olursam 30 burası, burası 60, B açısı zaten 90. 90'ın karşısı 12 kök 3, 30'un karşısı bunun yarısı olur. Yani 6 kök 3. 60'ın karşısı 30'un karşısının kök 3 katı. Bu da 6 kök 3 çarpı kök 3'ten yani 18 santimetre olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. ABCD eşkenar dörtgen olduğundan dolayı bütün kenar uzunlukları eşittir. Yani ADD 10 santimetre olacaktır. 6, 10, 6, 8, 10 üçgeninden F uzunluğum 5 santimetre bulunur. Ben bütün alandan şuraya A desem, bu kısma da B desem, A artı B'yi çıkarırsam benden istenen dörtgen alanına ulaşırım. Dolayısıyla alan E, B, C, F'yi hesaplamak istersem eşkenar dörtgen alanı bu da nedir? 10 çarpı 8 eksi A, A dediğimiz şurası da 10 geleceğinden ve burası da 90 derece olacağından 3 çarpı 10 bölü 2 eksi son olarak 6 çarpı 8 bölü 2. Buradan düzenlersem alan E, B, C, F 80 eksi 15 eksi 24. Buradan da alanımız 41 santimetre kare bulunur. Doğru cevabımız C seçeneği. ABCD eşkenar dörtgen olduğundan eşkenar dörtgende köşegenler birbirini ortalar ve dik keserdi. Tamamı 30 santimetre, 15 15 parçalayacak. Yani buraya 8 kalacak. Burada 45 45 90 üçgen oluştuğundan burası 8 ise DK diyeyim. DK'mız da 8. Aynı zamanda köşegenler birbirini ortaladığı için KB'miz de 8'dir. Eğer AKB üçgenine dikkat edersek 8 15, burası da 90, 8, 15, 17 üçgeninden x'imiz de ne gelecektir? 17 santimetre olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneği.